Herkese merhaba arkadaşlar diyecekken öldüm. Ee, biraz tuhaf başladık. Neyse, herkese merhaba. Bu benim ilk videom. Oh yeah. Bu arada bu benim yani ilk videom ya bu, hani kanaldan önce bu hesapta baya bir oyunda baya şey kastım. Eğer böyle bir artık videolarım izlensin, böyle bir şeyler olsun. Eğer isterseniz e, yeni hesaba geçebilirim video, videolar için. Yani hadi oyunumuza geçelim arkadaşlar. E, şimdi burada beklememiz lazım. Çünkü oyun devam ediyor. Yani bunun pek, pek bir açıklaması olamaz bence, değil mi arkadaşlar? Mesela şuradaki kıza bulaşmak çok eğlenceli olabilir ama niye bulaşalım? Çünkü eğlencesine. Şimdi bak, ay, iyice sıçtım. Aslında ben bu oyunda çok gelişmedim biliyor musunuz? İnventory'e bak, silahlar. Bende bir de havuç var. Varsayılan bıçak, varsayılan silah. Palyaço balığını kullanıyorum. Ne, kayıp balık ne mu hatta bu? Ne palyaço balığı? Neyse, havuç bir de. Bir de dalgalı bir tane silahım var. Hangisi daha iyi bilmiyorum. Havuç şu mavi şeyler çıkıyor diye onu tıkladım. Yani Murder Mystery hakkında çok bilgim yok. Hangisi daha iyi e, bana bilgi verirseniz sevinirim yorumlarda. Şimdi oyunun başlamasını bekleyeceğiz. Hadi. Neyse. Ben buraları keseyim, sizin daha fazla canınızı sıkmayayım. Sonra devam ederiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, elemanların turu bittiğine göre şu insanların Roblox dışındaki neyse ee, bitti. O yüzden yeni bir oyuna başlıyoruz. Ve burada bir kapibara var. Kapibara, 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 kapibara. Hem de e, mayo giyen bir kapibara. Bikini giyiyor kapibara. Allah'ım yarabbim, niye böyle avatarlar var? Benim avatarım yoktur. Havli bakon. Bence çok havalı arkadaşlar. Bu arada hiç fark etme. Böyle çok kaliteli bu oyun. Eskiden bu kadar kaliteli değildi. Dişlerim buradan çıkıyor yani. Çok tuhaf. Gözlerim falan. İlk turu masum olduk. Klasik benim şansıma göre. Ben bakın kamera kapanınca oynuyorum. Bu kadar masum çık çıkmıyor. Ben on kere falan masum çıkıyor. Bıçak sesi geldi. Galiba katil yakınlarda. Ama ne oluyor? Yani Hiçbir şey olmaz. Bırak bu abi. Hem de Şerif'le katil versus atıyor anasını satayım. Ben hala burada şey lan ben yolumu bulamıyorum. Bildiğimiz yolumu bulamıyorum hadi. Bir de ilk inşallah Şerif ölmüştür de silahını alıp katili öldürürüm. Amin. Bahçede onlar büyük ihtimal. Bahçede vs atıyorlar. Sesle, bahçeye yaklaşıyorum sesi. Burada bahçede harita değil mi? Karıştırmadım ha. Bu harita. Evet. Zaten bütün V S'ler burada dönüyor. Şimdi. Katil kim? Abi Şerif bu. Katil kim? Onu bulmamız lazım. Bayağı önemli. Sen bir çekil anasını satayım. Ben mi katilim? Ben değilim katil. Katil olsam şu an seni öldürmüştüm. İnşallah ölürsün de neyse. Ama siz katille V S atmıyor muydunuz az önce? Nerede katil? Nerede çocuk? Az önce ses geliyordu ya. Vallahi arkadaşlar şu kapibara çok dikkatimi çekiyor. Bana çok tuhaf bakıyor bence katil. Ay Şerif git. Oh my god. Oh my god, oh my god, oh my god. Geldi, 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 geliyor, geliyor, geliyor. Arkadan gireceğim. Şerefsiz tutuyor ki her yeri. Aga çok ortada silah ya. Belliydi böyle olacağı. Belliydi böyle olacağı. Ben niye giriyorum ki oraya? Bu ünlem ne lan? Belliydi böyle olacağı yani. Ben girmemeliydim oraya. Neyse. Oha silah almışlar. Neyse sizi yine bekletmeyeyim, ben buraları keserim. Siz sıkılmayın. Hadi. Bay bay. Oyun tekrar başlayınca oturulmuyor. Oyun, oyun. Evet tam böyle yapacaktık doğru. Ne oluyor? <laughs> Oturamadım bir türlü. Oyun tekrar başlayınca görüşürüz. Oyun bitti. Ve masum süre bitti arkadaşlar. Yani masumlar kazandı. Biz o bir. İnşallah sonraki tur katil çıkarım. Ben bir ara iki şerif bir katil çıktım biliyor musunuz? Üst üste. Çok iyiydi. Aga, arkadaşlarımla oynuyorduk. Bir de bu arada arkadaşlarımla da video gelmesini istiyorsanız like atın. Ama bu benim ilk videom olduğu için muhtemelen pek izlenmeyecek ama neyse ya.
Neyse. Kendimle konuşuyor gibi hissediyorum ya. Hadi. Aha Şerif. Şerif. Bence herkes katil olabilir buradaki. Herkes. Kimseye güven olmaz. Geliyor bak. Küçücük, küçücük boyu var. Türlü türlü huyu var. Çocuğun. Ben şurada pusu kursam. Aha. Yeah! Ne oldu? Öldün mü? Şerife bulaşmayacağım oğlum. Hayır ya, kesemedim. Aga Şerif ben sen bu iş biter. Sen bana mı bulaşıyorsun çocuk? Yani havuç hem mavi gözlü diye bir çak mı var aga? Ben bu oyunu çok az, otuz bir level'ım baksa otuz bir. Evet, çok hiç bilerek denk getirmememe rağmen çok kritik bir sayı. otuz bir. dokuz kişi var. dokuz kişiden benim dokuz dokuz kişiden benim katil olma oranım yüzde kaçtır? otuz üç desek e, otuz çok az. Aha katil çıktım. <laughs> Şerif üstü katil. Çok iyi. Ay. Ne yapayım lan bücük, lütfen bıçak. Birazdan vereceğim sana bıçağı. Aa, sen ne yapıyorsun burada? Benden niye kaçıyorsun ki? Ben katil değilim. Aa, bu. Arkadaşlar bu arada küfür ettim az önce. O yüzden kestim. Ay. Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim. Hadi, hadi. Lan Şerif kim, ben onu anlayamadım da. Şerif çıksa karşıma öleceğim. Şerif. Kimsin? Şerif'i öldüreceğim ilk. Herkesi öldürmem lazım. Daha yedi kişi var, yedi. Kapibara, kapibara, kapibara. Kapibarayı keseceğim. Kapibara. Şerif biri ha. Ha, o şimdi bunlardan bir şerif dur. Oh. Allah. Tamam, Şerif'i gördük.
Oğlum ben sürem bitecek kesin. Ben hiçbir zaman katil olduğumu kazandığımı hatırlayamıyorum. Buradan girme. Aga ne oluyor? Çok kasıyor oyun ya. Niye bu kadar kasıyor? Kasması normal mi? Ee, vurdum ben onu. Vurdum ben onu ya. Vurdum vurdum. Vurmadım mı yani? Vurmadım mı demek? Pardon. Öldüm ya. Ben katil olunca hiç kazanamadım. Ay. O, arkadaşlar. Ee, çok yorgunum. Bu arada herkesin Kurban Bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Kutlu olsun. Var ya biliyorum şey, dün dün full şarkı aklıma takıldı. Bunu ne zaman izliyorsunuz bilmem ama bugün cumartesi dün şey bütün şey şarkısı söyledik. Bugün cuma bayram günü. Böyle böyle dolaşıyorduk, çok eğlenceli. Ve bu arada yine masum çıktı. Bu harita çok tehlikeli ya. Özellikle şu kısım haritanın. Ben saklanacağım abicim. Bana kimse bulaşmaz. Hey! Lan git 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 git. Hayır. Hayır. Ya bu ne aga ya, ben beceremiyorum böyle. Beceremiyorum. Ben normal bakonlardan değilimdir ama ben habli bakonum çünkü. Baksanıza elemana. Takır takır koşuyor koşuyor bak. Ayak. Bir de kimse görmedi ha. Şerif kim onu da anlayamadım ben. Bak. Bak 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 nasıl koşuyor. <laughs> Çok güzel boyu var. Bir gidelim. Hoppa, ne oldu? Hayvanlara sevgi ama. Tamam, bok gibi koşuyor ama. <laughs> Kapibara öldü. Mission failed.
Neyse. İhanet. <laughs> Vay. O, aa, otel ya. Otel daha iyi. Lol kapibara. <laughs> Kapibara. Niye kapibara oyundan çıktı? Hayır kapibara gitme. Herkes niye ev seçiyor? Vallahi ya. Otel iki haritası daha iyi. Masum. Neyse ya. Yapacak bir şey yok. Bu da bekle bekle. Ulan sıfır altın. Ben benim kaç altınım var? iki yüz altmış ay yedi yüz altmış yedi. Bu arada arkadaşlar ben mang, e, manga koleksiyonuna başladım. Yeni bir manga koleksiyonu. Yani yeni başladım. O yüzden çok az, yirmi bir tane mangam var. Gösteririm belki başka bir videoda, söylemek istedim. Çünkü bu kanalın adı Anime Konu'da. Arkadaşlar videoyu kesmek zorunda kaldım çünkü baskın yedim. Az önce öldüm. Bu video buraya kadar olsun. İlk videom. Ee, <laughs> işte arkadaşlar yine masum çıktım, yine öldüm. Bu kadar basit yani. Bıktım artık.